Nedir konuşmak istediğiniz mesele deyin hele.
Baba sana bir iyi, bir de kötü haberimiz var.
İyiyle başla o zaman. Kötüden hiç haberim olmasın. Oruç kafayla çekemem şimdi.
Ben bilirim. Sende hiçbir kusur yokmuş ama bu Bella gelinde o kusur çokmuş değil mi?
Ana sen nereden biliyorsun?
Doktorunu aradım. Ha gerçi o hiçbir şey demedi ama ben anladım.
Ne yani şimdi yengemin çocuğu olmayacak mı?
Ya iftardan önce bana böyle şeyler söylemeyin diyorum. Ya başıma kan fışkırıyor, tansiyonum çıkıyor.
Yok baba, durum o kadar kötü değil. Tedavisi var ama Bella ameliyat olmayı kabul ederse.
Niye kabul etmiyorsun benim kızım? Ben torun isterim bak.
O yüzden kabul etmiyorum zaten babacığım. Düşük bir ihtimal de olsa bu ameliyata rahmimi kaybetme ihtimal varmış. Bu da ömür boyu çocuk sahibi olmayacağı anlamına geliyor.
Al işte. Bir insanın hiç mi bir işi hayırlı gitmez ya?
Eğer bu ameliyat olmazsa ileride hisler kötü huyu kitlelere dönüşebilirmiş. Ama ben bu riski alacağım babacığım. Çünkü ne olursa olsun Hazar'a çocuk doğurmak, size torun vermek çok istiyorum. Benim için bu hayatta annelikten daha değerli hiçbir şey yok. Sizin için torun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Canım pahasına olsa ben bu riski göze alacağım.
Al tabii canım, al. Hemen öyle bıçak altına yatılır mıymış? Yani öyle de çocuğun olmayacak, böyle de çocuğun olmayacak ne de olsa.
Anne, senin bir zamanlar bir kalbin vardı ya. Ne ara düşürdün onu?
Yok abicim. Annem şaşkınlıktan ne dediğini bilmiyor.
Gitme üstüne. Bırak ağlasın. Gel hele, ben seninle az bir konuşayım.
Şirin,
Efendim baba?
bana bir su getir.
Oruç baba.
Ha. Oruç ya. Kafamı kaldı adamda.
Anacığım bak ne diyeceğini az çok tahmin ediyorum ama baştan söyleyeyim ben Bella'dan vazgeçmem.
Aman vazgeçme. Ya benim güzel uşağım, biricik evladım. Şimdi sana kolay geliyor. Aşktan senin gözün hiçbir şey görmüyor. Ama böyle zaman geçince, bütün akranların çoluğa çocuğa karışınca... o zaman çok pişman olacaksın be evladım.
Anneciğim ben karımı seviyorum ve hayatımızın sonuna kadar çocuğumuz olmasa da ondan vazgeçmem.
Uy! Bu nasıl laftır öyle ağzından yel alsın tövbe tövbe. Annem, sen koskoca ağa oğlusun evladım. Ne demek öyle çocuğum olmasın filan.
Yani ben sana Bella'dan vazgeç demiyorum ki. Vazgeçme, boşanma, boşanma ama...
Kuma getireyim değil mi?
Heh, aynen öyle, vallahi onu diyecektim, ağzımdan aldın ha. Ama sen hiç zahmet etme annem. Ben sana en güzelinden bizzat kendim seçip getireceğim.
Anacığım, kalbini kırmak istemiyorum ama ben ne Bella'dan vazgeçerim ne de kuma getiririm. Anlıyor musun? Yani takdiri ilahi. Kaderimiz neyse onu yaşayacağız. Zorlamanın hiçbir anlamı yok.
Hazar! Gel buraya. Gel buraya. Ne yaptı o süslü yılan? Bütün zehrini akıttı değil mi baştan aşağı?
Ne diyecek baba ya? Torun derdine düşmüş kuma bulacakmış bana.
Gel buraya gel. Gel yanıma otur. Gel. Gel bir sakinleş hele gel. Gel.
Baba, sen de eğer kuma diyeceksen...
Bir sus da lafımı dinle Allah'ın adamı. Bak. Bella gelinime sahip çıkacaksın. Onun yanından hiç ayrılmayacaksın. Nasıl ben senin elini böyle tutuyorsam sen de bir baba gibi onun elini tutacaksın ve hiç bırakmayacaksın. Öyle kuma mum almayı da at kafandan. Bella gelinimin günahına girme. Bak bu kız buralara kadar geldi, bize aşkı öğretti, fedakarlığı, azmi öğretti ya. Anlasana. Bu konaktaki karıların hepsini topla, bir Bella gelin etmez biliyor musun? Ya bu kız senin için kalktı, ta nerelerden geldi ya? Ne eziyetlere katlandı da ses etmedi. Kan kustu kan. Kızılcık şerbeti içtim dedi. Demedi mi? Dedi. O sebepten ömrün boyunca, ömrün var oldukça Bella gelinime sahip çıkacaksın. Eğer onun elini bırakırsan var ya, ben de senin elini aha işte böyle bırakırım. Aha işte öyle.
Bırakır mıyım baba hiç? Sen böyle benim arkamda olduğun sürece Bella ile benim üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey olamaz.
Aslansın sen, aslan.
Baba müsaadenle ben gidip Bella'ya bakayım. Ağlamaktan bitap düşmüştür kız.
Dur abi ben de geleyim.
Yok, sen gitme. Sen git de otur konuşun bakalım karınla şöyle bir baş başa. Sen de otur benim kızım. Biz de baş başa bir konuşalım.
Ne oldu baba? Bir sorun mu var?
Eğer sen benim dediklerimi kabul edersen aramızda hiçbir problem kalmayacak inşallah.
Of. Yine mi şarkıcılık mevzusu baba?
Ha öyle. Şarkıcılık mevzusu. Olmaz kızım. Senden şarkıcı olmaz. Söyle seni başka bir okula yazdırayım.
Ya baba anlamıyorum. Bir insanın hayallerinin peşinden gitmesi suç mu ha? Ya şarkı söylemek suç mu de bana?
Ya insanın kızının şarkıcı olmasını istememesi suç mu? Sen de bana. Ya istemiyorum. İstemiyorum. Nokta.
O senin sorunun baba. Ben kararımı verdim. Allah Allah ya.
Allah Allah ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Sana şükürler olsun. Bana evlatlar verdin, verdin de. Bunların arızası çalışan bir modeli yok muydu ya Rabbim?
İşte böyle tam ortasına geldin mi bu boştakini bırakacağım bu sefer böyle yapacağım.
Aman ya, aman be.
Ama bu da karı karı değil ki ya. Körüklü kara diren mübarek.
Evet ya. Baş beyin bırakmadı insanda ya. Hor hor da hor hor.
Kız anam Allah aşkına şu anana söyle gitsin yatağında yatsın. Biz bunun horultusunu çekmek zorunda mıyız ya?
Anam söyledim söyledim, defalarca söyledim. Keşke yatsa. Ama korkuyor muymuş neymiş? Dün gece de koynumda yattı zaten. Sabahı sabah ettim ha.
Millet deliye hasret biz akıllıya ha.
Ya karılar gidin bunu bir akıl hastanesine yatırın ya. Ya geç bile kaldınız. Bunun durumu hiç iyi değil yani. Bir eve bir deli yeter zaten. Müsellim sizin neyinize yetmiyor? Tamam işte.
Kız bu evde hangi deli deli olduğunu kabul ediyor ki bu yatsın? O kadar kolaysa al sen götür tedavisini ettir bunun kız.
Karılar! Duydunuz mu?
Ne?
Bella'nın toprağı tamamen kurumuş. Beton olmuş, beton.
O ne demek kız?
Ya şimdi senin bu kızın hep değildi ya ben o çocuğu edeceğim, hepiniz de göreceksiniz diye.
Ha.
He?
He, doktor Nahit arasın demiş.
Oh ey, sen de hemen kuma araçlarına başlasaydın.
Doğal olarak yani. Benim derhal sahaya yedek oyuncular sürmem lazım gelir.
Hazar'ın şimdi bebesi olmuyor mu?
Tövbe! O ne biçim laftır öyle ya, ağzından yel alsın. Benim uşağımın tohumlarında hiçbir sıkıntı yoktur evelallah.
Tamam o zaman. Sen de geç kalma. Bana bak, ben yardım ederim sana.
Yok gülüm yok, sen sağ ol, hiç zahmet etme. Canım benim. <laughs> Şu Ramazan bayramı geçsin hayırlısıyla da biz ağamla beraber benim memlekete gider. O en güzelinden bir kız seçeriz.
O ne demek ki, kavun mu kokluyorsunuz?
Bana bak, sen niye bayramı bekliyorsun ya, hemen bulalım benim damada bir kız.
Kız Kamile Hanım sen ne kadar denişik bir karısın ya. Vallahi bak. Torunun olmayacakmış onu değil. Kızın hiçbir zaman çocuk sahibi olamayacakmış. Hiç için sızlamıyor mu kız senin?
Tamam işte ben onun için öyle söylüyorum. Benim derdim ne? Bilin bakayım benim derdim ne? Ben kızımı buradan kurtarmak istiyorum. Benim başka derdim mi var ya? Yeter be, imha edin bunu ya. Ay.
Allah! Ezer su getir, şerbet getir, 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 bir şey getir.
Ah, anam tövbe, daha ikindi okunuyor. Azıcık daha sabret he.
Ah, dilim damağım kurudu, yandım kavruldum ben.
Tabii ya, sıcak oldu aslında, çok sıcak oldu.
Yok ondan değil. Bu karıların ateşi yaktı beni. Bir rüya gördüm. Böyle bir kazanın içindeyim. Bunlar yakmışlar kazanın altını, yani gibi haşlıyorlar beni. Veriyorlar odunu, veriyorlar odunu. Yapmayın diyorum. Ben yapmayın dedikçe iyice bir körüklüyorlar ateşi.
Kız anam, sıcaklardan oruç vurdu seni Zahra. Takma kafana, boş ver.
Yok yok, Allah'tan malum oldu bana. Bu karılar benim suyumu ısıtıyorlar. Alttan alta ateşimi harlıyorlar.
Anam, bak sen ne yap biliyor musun? En iyisi çık dışarı, şöyle bir hava al ha. Gölge bir yer bul kendine, kurul rahatına bak.
Doğru dedin. Zaten ben bu zebanilerin yanında kalmam daha fazla.
Kız bana bak. Bu kumaların bozuşmaları, küsüşmeleri çok iyi oldu vallahi. Yani bunlar eskiden olsa çoktan saç saça baş başa girmişlerdi. Bak ne güzel, huzurluyuz maşallah. <laughs> Ne güzel bir gün.
Ay, ay esmiyor. Ah, ay bakayım şurada esiyor mu? Ay, ay, bakayım. Ah. Yok adam yok. Burada da esmiyor, sırtık esmiyor ya. Afet! Kız Afet!
Ey! Anam! Ey! Buyur.
Afet esmiyor.
He vallahi esmiyor ha. İyi de ben ne yapabilirim ki?
Estir.
Esireyim mi?
Ha? Daha hızlı ya Afet.
Anam ilerliyorum ya.
Daha. Daha.
Daha ne daha ana ne daha kollarım koptu bak orucum ben ha. Yazık günah değil mi bana anama? Hem vantilatör müyüm ben?
Destek kuvvet çağır o zaman.
Vallahi birazcık serinledim dünürüm. Ne dersin? Komple girelim mi havuza?
Ya şu oruçlar bir bitsin. Ben seni ne havuzlara ne plajlara götüreceğim. Gör bak.
Hakikaten. Bellam sağlığına kavuşsun. Hakikaten beraber böyle bir tatil planı yapalım ya.
Yaparız ya. Sen yüreğini ferah tut. Benim gelinim tez vakitte sağlığına kavuşacak inşallah.
Ya kavuşmazsa?
Ne demek ya kavuşmazsa ya? Ağzından yel alsın. Ne demek o ya?
Bak şimdi.
Sana bir şey soracağım ama böyle dünürünmüşüm gibi değil de hani en yakın arkadaşınmışım gibi cevap vereceksin bana, tamam mı?
Ya sen zaten benim en yakın arkadaşımsın, benim dünürüm.
Hakikaten mi?
Hakikaten. Ya buraya geldiğinden beri benim yanımda senden başka birini gördün mü ki ne?
Vallahi doğru diyorsun dünürüm ya. Tamam o zaman samimiyetle cevap ver. Ya Bella'nın hiç çocuğu olmazsa o zaman ne olacak?
Ne olabilir ki ne? Takdir ilahi deyip bağrımıza taş basacağız. Kadere karşı gelinmez benim dünürüm. Yapacak hiçbir şey yok.
Gerçekten hiçbir şey yok mu?
Yok tabii. Yok. Ne olabilir ki ne? Hem sen ne demeye çalışıyorsun ya? Çıkarsana şu ağzındaki baklayı.
Ya aslında söylemek istediğim gayet açık dünürüm. Yani Bella'nın çocuğu olmazsa Hazar kalkıp kendine bir kuma bulmaya kalkmaz değil mi?
Hazar. Bella'nın üzerine. Kuma. Ya nereden çıkarıyorsun sen bunları?
Ya dünürüm, senin medeni halin ortada. Armut da dibine düşermiş yani. Hazar kuma falan almaya kalkmaz değil mi?
Ya Hazar var ya, ne abisi Kaan'a ne de Gökhan'a benzer biliyor musun? O bir kadına aşık olduğu vakit onu ölene kadar bırakmaz. Görüyorum Bella'ya da deliler gibi aşık.
He yani hala aşka inanıyorsun dünürüm ha, öyle mi?
Ya inanıyorum tabii. Niye inanmayayım? İnsan sahip olamadığı zaman bir şeye daha çok inanıyor, daha çok inat ediyor biliyor musun?
Bulacağım diyorsun yani ha?
Aşk diyorum yani.
Olmuyor. Olmuyor daha hızlı.
Anam, Allah'ın yaprağıyla bu kadar oluyor işte. Ya biz ne yapak?
Ya vallahi kollarım sündü sallamaktan ya.
He kız, zaten 2 metre kolum vardı. Şimdi 3 metre oldu ha.
Ananız burada cayır cayır yansın siz kakara kikiri lek lek lek. Aferin size. Aferin size. Sıcak. Anam çok sıcak ya. Hemen bir bardak su ver şuradan. Yalla. Kız yalla sana. Su ver.
Ah, buyur anam, afiyet olsun.
Haydi bismillah. Kaynamış ya buzu güneşten. Kaynamış yanmış. Ters yüze beter. Ters yüz yeter. Yeter. Defol git. Bat artık bat.
Bat artık.
Ya Afet Ayşe ne yapıyor? Kız ne yapsın? Güneşe kafa tutuyor işte. Anam dur sakin ol kız dur dur.
Deli.
Gel sakin kal anam.
Anam.
Yamam ya.
Anam. Çok sıcak. Yattım anam.
Kurban olayım gel.
Yattım yeter.
Gel şöyle.
Yeter.
Bak ne var.
Yok. Yok yatamam burada çok sıcak. Yeter. Yeter. Kız nereye gidiyorsun? Yanıyorum. Yanıyorum anam. Yanıyorum.
Allah! Suya bir şey mi düştü benim dünürüm?
Benim ağam, benim Ayşem.
Kızım ne yapıyorsun öyle suda?
Çok sıcak ağam, yanıyorum, yanıyorum.
Ya kızım tutup hamama gitseydin baksana orucun bozuldu.
Yok ağam vallahi bir yudum bile su yutmadım. Hadi gel beraber çimek çok rahatlatıyor.
Hakikaten mi? Dünürüm, baksana zaten ıslandık, girek mi?
Yok yok, siz keyfinize bakın. Havuz sefasında baş başa bırakayım ben sizi, hadi.
Öyle mi?
He gel ağam gel.
Geliyorum Ayşe.
Gel.
Oo! Oo, dur dur dur. Hadi hadi hadi.
Ağam bırak kendini sal. Sal. Sal ağam. Vay. Ağam.
Dur, ne yapıyorsun Ayşe ben?
Hayırdır ağam? Suya mı düştünüz?
Yok, ağamla beraber çimiyoruz. Bir nevi aşk banyosu.
Allah Allah, ve bu aşk banyosuna bizi davet bile etmediniz öyle mi?
He etmedik. Şimdi gidebilirsiniz, rahat bırakın bizi değil mi ağam?
Yok öyle ya ama canım. Bak ben senin hevesini nasıl kursağında bırakıyorum şimdi. Açılın, ben de geliyorum.
Dikkat et oğlum.
Allah! Gel
Gel. Ne oldu Asiye, ne oldu?
Bekle beni, ben de geliyorum ha, dur.
Gelme Möhteber, gelme.
Ah, batacaktım. Havuzda kurbağa var.
He kurbağa kaynıyor. Bak kurbağa. Bak kurbağa abla. He gel ağam gel. Bak bak abla. Abla kurbağaya bak. Bak kurbağa var. Kurbağa.
Nazgül'ün mantı.
Ay yok.
Allah Allah. Pekin dolma.
Yok canım istemiyorum.
E peki yaprak sarmaya bak şifa niyetine.
Ya istemiyorum, kan zorlama ha hovane.
Hovele movele de yani çok üzüyorsun beni Nazgül'üm, olmuyor böyle. Bak çok uzattın ha.
Babacığım, ben birinden şikayetçiyim.
Şikayetçi mi?
Aha.
Kız, ben seni bir şikayet ederim, görürsün o zaman ha.
Ya sizden değil ki. Nazgül'den şikayetçiyim anneciğim.
Vah. Menden?
Aha.
Kız menden niye şikayetçisin Adreş?
Babacığım, Nazgül bize küs.
Öyle mi?
Ay hayır. Ben size küs değilim ama Adreş. Ben sadece Kaan'a küsülüyüm ha.
Ya Allah'ın adamı. Alamadın mı hala benim kızımın gönlünü?
Yok babacığım alamadım. Yani valla A diyor, Kaan demiyor. Kaan diyor, koca demiyor. Yani ben de anlamadım. Bak Nazgül, boşu boşuna günahımı alıyorsun. Hakikaten ben de sana küseceğim ha.
Kız, Nazgül. Vallahi erkek kişisine uzun boylu naz edilmez ha. Elinde patlar ha, elinde.
He tabii ya. Ne de olsa Kaan bu. Vallahi yeni bir karıyı takar koluna getirir görürsünüz ha.
Allah Allah.
Süslü Asiye. Ya benim oğlumun kolundan sana ne? Ha koluna taktığı kadından sana ne?
Ya anneciğim lütfen başlamayın. Bakın ne güzel yemek yiyoruz burada.
Ya oğlum bu karılar edepsiz. Ne anlarlar sofradan Ramazan'dan? Edepsizler ya.
Gelinir ağam, en iyi sen bilirsin büyüğümüz olarak. Ramazan'da küsüşüklük bozuşukluk olur mu?
Hiç olur mu öyle şey ya? Ramazan'da küslük olmaz.
Ama senin bu kumalar küsüşük bozuşuk olmuşlar. Neden ki?
Bak hele. Ya siz bugün havuza beraber girdiğimizde barışmadınız mı ki ne?
Aman iki susuz yaptık diye barışacağız mı hemen ağam?
Allah esirgesin.
He, daha da barışmayız zaten.
He.
Öyle de siz niye küsmüştünüz ki ne?
He ağam biz şeyden küstük.
Neyden?
Şeyden... Kız biz niye küstüydük? Abla?
Ya niye bakınıyorsun ki? Mutlaka siz bir şey yapmışsınızdır da ondan küsmüşüzdür biz.
Hadi be, asıl sen bir şey yapmışsındır kesin kes abla.
Hadi be.
Kız sus!
Ya niye susuyorsun?
Asıl sen boş durmamışsındır.
Kesin müteber ablaya.
Yeter!
Ya iftar masasında şu kadarcık çocuklar gibi kavga ediyorsunuz. Biraz ayıptır lan. Yaşınızdan başınızdan utanın. De haydi barışın da gidek şu paketleri hazırlayak akşama.
Ağam, sen bizi paketleyecek mi yoksa?
E ben size söyledim. Küse küse adamı yıldırdınız kendinizin. Adam da sizi paketliyor.
Ağam yok ya etmeyelim de sen onu etme, biz hemen barışırız değil mi karılar?
Bak, bak.
Bak.
Oh, ablam, ablam gel.
Benim bir tane. Ablacığım öptüm. Öptüm. Canım benim.
Bak, barıştık.
De haydi barıştıysanız bu akşam paketleme işini bitiriyorum.
Ne paketi?
Ya biz şimdi ihtiyacı olanlara, köylük yerdekilere, evlilere, evsizlere iftarlık paket hazırlamıyor muyuz? Hazırlıyoruz. Onu yapacak.
Aa, kelindir ağam. Vallahi da billahi de sen beni şimdi çok şaşırttın ha. E sen Erol Taşlık'tan bu sefer de Hulusi Kentmenli'ye geçtin. Vallahi maşallah sana.
O kim kız?
Yahu Dünürüm gerçekten çok kalender adamsın. Ama bizim de çorbada bir tuzumuz bulunsun isteriz ya. Ne yapabiliriz?
Olsun olsun, sen de bir tuzun olsun. Sen de bu et işini üstlen, etleri de sen dağıt bakalım.
Olur, güzel fikir. Anlaştık.
Yarın da beraber gidek, bir tane dana bulak, onu kesek dağıtak.
Anlaştık.
Bu kelindir ağam da hep kesek diyor ya.
Haydi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Al bakalım. Al şu kutuyu da.
Vay be.
Ne oldu benim müdürüm?
Ya Dünürüm şu telaşı güzelliğine bak. Sanki eski Türk filmlerinin içindeymişiz gibi. Her an kapıdan böyle Adile Naşit'le Münir Özkul kol kola girecekmiş gibi sanki.
<laughs> Öyle mi benim müdürüm? Hay Allah, hiç aklıma gelmemişti vallahi. Ama biz bunu her Ramazan yaparız. Ne derler? Verdikçe çoğalıyor, sofranın bereketi artıyor biliyor musun?
Vallahi benim de çok hoşuma gitti ya. İlk defa bu karılarla güzel bir şey yapıyoruz ha.
Ayşe tamam yeter yeter, geç sen şu koli işine geç.
Ha.
Allah Allah.
Neden ağam?
Çünkü kediye ciğer emanet edilmez de ondan Ayşe.
Aşk olsun Türkmen abla. Ben her şeyi yerim ama hiç kimsenin hakkını yemem ben.
He he Ayşe'cim haklısın canım, haklısın.
Abla.
İyi.
Ya benim güzel karım. Hadi sen kendi ellerinle kutuya at da senin bereketinle gitsin fakir fukaraya. Ha?
Ha? Bakayım, bakayım. Kız, kız sen güldün mü bakayım ha? He? Güldü güldü.
He güldüm güldüm Kaan.
Hazar, gördün mü yengen abine nasıl güldü? Yerim seni.
Oy! Başımıza taş yağacak. Kız yeni gelin. Bunlar hep senin yüzünden ha. Bir geldin evin bütün ayarını kaçırdım. Şapur şupur.
Ay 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 ay. Ah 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 ah. Ah! Ah! Ay, ay, ay,
Ne oldu benim Ayşem? Şey anlatmaya çalışıyor bak.
Gulyabani!
Ne?
Allah! Bakayım. Tut. Kız bak bakayım. Ana! Ana!
Çekilin lan! Taş yok mu taş? Bana taş verin!
Gel canım gel.
Lan senin ben var ya gelin. Allah! Taş yok mu lan? Taş!
Ana akıyor bu!
Taş! Sus lan!
Açılın ulan! Senin bizimle sorunun ne dostum? Hasta la vista baby.
Ölmedi gelin. Hala. Gelin. Hala. Ölmedi. Vallahi gelin. Bittik anam bittik biz. Hayır. Öldü. Ay! Hareket et.
Adana merkez. Patlıyor herkes. Patladı ya lan.
Anam, gördünüz mü gulyabani Müsellimi yemiş. Sonra kesin beni yiyecekti.
Apır sapır konuşma benim Ayşem.
Ya Müsellim amcam iyi misin?
Benim amcam ne işin var senin orada?
Prova yapıyordum.
Ne provası ya?
Ya bayram şenlikleri için.
Nasıl yani?
Ya bayram şenliklerinde gulyabani olacaktım da böyle inandırıcı oluyor mu diye deniyordum.
Üzerimizde mi deniyordunuz Müsellim Beyciğim?
He, ne var ki bunda?
Denek miyiz biz be?
Aha!
Afet. Kızım bunlar ne diyor?
Gulyabani gulyabani değilmiş. Müsellim amcammış işte, Müsellim amcam.
Ha öyle mi benim Müsellim abim? Gulyabani yok muydu?
Bak anladı.
Yok kıyamam.
Ya ne yapıyorsun?
Kim kimi delirtti? Sen beni delirttin Müsellim. Gulyabani gulyabani değil miymiş? Senin gibi gulyabani çakmazı aklımı oynattırdın bana. Aklımı oynattırdın.
Ayşem de haydi paketlemeye. Hep beraber haydi.
Kafayı yedirtti bana. Ben söylüyordum siz eğlenmiyordunuz.